Hoş geldiniz benim kanalıma. Bugün benim doğum günüm. Yarın sabaha doğum günüm. Biz de şimdi şey yapıyoruz, pasta. Hem de brownies. İlk önce yumurtaları kıracağız.
Esra, önce malzemelerini söyler misin kızım?
Tamam. Bu yumurta.
Tamam.
Bu
Bu bakayım.
Çikolatalı sos.
Ha, bakayım. Hayır, bu. Evet, bu çikolatalı sos. Bu da kakao.
Evet. Bu da şeker, bu da sütümüz, bu da yağımız.
Tamam.
Tabağımız, unumuz, şekerli vanilimiz, kabartma tozumuzu, yani hamur kabartma tozumuz.
Evet. Unumuz, evet. Evet.
Şimdi ilk önce yumurtadan başlıyoruz. Oy, çok fena kırdım.
Dikkatli ol. Evet kızım. Aferin.
Ben bunu daha çok fena kırdım da.
Güzel kendini kirletmeden.
Ay, biraz döküldü.
Bir şey olmaz.
Çok az, çok minnacık.
Bir şey olmaz. Peçetemizi getireceğim.
Evet. Ay, ne fena kırdım. Şey getirebilir misiniz?
Tamam kızım. Devam. Bu da bitti değil mi? Tamam, çöpünü de buraya koy.
Evet. Şimdi şekerimizden başlıyoruz.
Tamam.
Şekeri yavaş dökmemiz lazım.
Tamam. Evet.
Şimdi karıştıracağız.
Al. Bunu da karıştırabilirsin.
Yavaş yapacağım. Çünkü ben hızlı yapmamam lazım.
Tamam.
Çok güzel karıştırıyoruz. Ay, pırıl pırıl oldu. Şekerler pırıl pırıl oldu.
Sana yardım edeyim. Tamam. Ben de sana yardım edeyim. Böyle hızlı.
<laughs> Hızlı yapma. Üstüme gelmiş.
Tut kızım. Tut. Tut. Hah, kapat. Sen heyecanlı mısın sen yarın senin doğum günün?
Güzel kokuyor. Evet. Hem de Kral Şakir. Size birazdan göstereceğiz. Değil mi?
Konseptin nedir peki?
Konfet. O nedir?
Evet. Konseptin Kral Şakirli olacak.
Evet.
Acaba yeter mi ya? Ben de fazla bilmiyorum da.
Daha fazla yapabilirsin. İzin veriyorum. Yeterli şimdi. Yani.
Evet, yeterlidir. İstersen makineyle vururuz.
Aa, ben makineyle vurmayı çok seviyorum.
Tamam. Ama ben makineyi ya ben hazırlanmışım ki.
Böyle vız. Bunu nereye koyayım?
Zaten burasıydı. Bak yine. Nasıl koyacağız? Bir dakika arkadaşlar. Size karakterlerimi göstermek istiyorum. Bize Necati çıktı. Maalesef Şakir çıkmamış. Kadriye çıktı. Bir tane Canan çıktı. İki tane Necati çıktı bana göre. Bekle ya. Daha karakterlerimi göstermedim.
Göster sen de ben çırpayım.
Ben de çırpayım daha.
Önce sen karakterlerini göster.
Tamam, ben gösterdim. Ben de basayım.
Tamam, sen bas. O zaman ben de sütü ekleyeceğim.
Ben de keşke dökseydim.
Tamam.
Ben de karıştıralım ya bunu.
Niye?
Ben böyle zorlanıyorum. Çok güzel kokuyor. Çok kokuyor.
Sen yağı da ekleyebilir misin yağı? Yağ.
Ya.
Dikkatli ol.
Tamam. Ay. Ben çok korkuyorum.
Dikkatli ol.
Yavaş.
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 Tamam.
Döküyorum.
Tamam.
<laughs> Çok kolay döktüm.
Bunları kenara koyalım. Ve biraz karıştıralım.
Biraz. Ben de karıştırayım. Ben de karıştırabilir miyim?
Tamam. Bir dakika bekle.
Bu <laughs> da benim yemeğim oldu.
Onunla oynamak.
Ha?
Tamam. Şimdi biz Ne ekleyeceğiz?
Ne?
Un. Un ekleyeceğiz. Sen de bunu açar mısın?
Tamam.
Hı hı.
Ben vanilyayı ilk önce dökmek istiyorum.
Tamam. Önce ben bir un dökeceğim.
Ellerim kirlenmesin. Tut bakalım. Hadi koy.
Un dur.
Un çok beyazdır. O.
O kameramız düştü.
<laughs>
Yine düzelteyim.
Çok komik. Bu şarkıyı çok beğendim.
Tamam, öyle yapma kızım. Hadi. Hadi sen böyle çıldırma lütfen.
Çıldırdım ben iyice. Ben karıştırabilir miyim? Hı.
Karıştır. Slowly slowly.
Böyle var.
Slowly. Yavaş. Tamam, yeterlidir belki. Arkadaşlarımıza da gösterelim.
Keşke size gösterseydim. Doğum günümün yerini. Ay.
Esra sen kakao dök kızım.
Au.
Kakao.
Kakao.
Hı hı. Hayır, biz kabartma tozu döktük mü?
Yo.
Önce kabartma tozu dökelim.
Tamam.
Biraz da un ekleyin. Dur bekle.
Biraz açtım yani.
Oh my god.
Açtım mamacığım.
Tamam bebeğim.
Açtım canım mama.
Tamam bebeğim, şimdi sen koy.
Yavaş.
Evet.
Yavaş.
Ama çok güzel.
Şimdi vanilya.
Hı hı.
Yalnız ben korkuyorum.
Korkma.
Şey bunu çok yırtarsam. Ay biraz çok yırttım.
Evet. Hadi koy.
Tamam. Dur açayım.
Çöpümüzü de toplayalım. Çöpümüzü toplayalım.
Şarkımız durdu arkadaşlar.
Yine açacağım.
Sonra dökerim.
Hı hı.
Şarkımız açılsın sonra dökerim.
Bir şey olmaz kızım.
Çok güzel döktüm.
Çok eğleniyor musun?
Evet. Çöpümüz.
Tamam, şimdi de kakaoyu dök.
Ha?
Kakao.
Ko. Çok mu az mı?
Hepsini koy.
Evet. Başka? Yok. Bitmez.
Karıştıracağız.
Ben karıştırayım ne olur.
Tamam.
Ben çünkü kakaoluyu çok seviyorum.
Kirletme kendini, tamam mı?
Tamam. Biraz zor görünüyor. Aa, donut oldu böyle. <laughs> Yavaş ben çırpayım. Yani hızlı. Bakın ne kadar da güzel. Ve çok güzel kokuyor. Bir bakar mısınız? Kamerayı getirin içerisine.
Bakayım. Aa.
Tadına bakabilir miyim?
Bak. Bir dakika.
Çok güzel.
Ben hızlı çırpayım.
Gördüğünüz gibi çikolatalı sos. Çok güzel. Ben çikolatayı çok sevdim.
Evet. Yarın sen kaç yaşında olacaksın?
6.
6 yaşında.
Hadi gelsin doğum günü pastam. 2 tane pasta alacağız ama bir tanesi Kral Şakir'li, bir tanesi brownie.
Sen Kral Şakir'i çok seviyorsun.
Evet.
O yüzden seçtim. İyi ki seçtim.
Bakın.
Şimdi bakabilir miyim tadına?
Çok güzel. Tadına bak. Acaba bir eksiğimiz yoktur. Her şeyi tamamen koyduk. Değil mi?
Ama bir eksiğimiz var.
Ne? O sonradan yapacağız. Onlar fırına koyalım, sonra o sütle karıştıracağız. O sos dökecek üstüne.
Çok güzel kokuyor. Tadına bakar mısın?
Sonradan bakacağım pişince.
Böyle bak.
Hı. Aa, gerçekten çok güzel ya. Ellerine sağlık Esra.
<laughs> Karıştırabilir miyim biraz? Bazen böyle de eğlenebiliyorlar.
Özür dilerim.
Bak şöyle de.
Ben bir tepsi hazırlayayım.
Çok güzel ama böyle.
Hı hı. Ben kareden koyacağım Esra.
Ben <laughs> burada mıydınız kamera?
Hı?
Kamerayı arıyordum. İlk önce kollarımı kaldırayım çünkü buraya pis şeyler girmesin.
Esra bak.
Sonra peçeteyle silerim.
Biraz yağ dökeceğim. Yapışık değil mi Esra? Çok az.
<laughs> Dokunamam.
Sonra bir...
Ya keşke bir kere dokunsam. Mama ben yapabilir miyim?
Hayır hayır. Tamam, dur bekle.
Mama sen bunu yap, ben de onu yapayım.
Tamam.
Biraz daha dökebilir misin? Ya.
Yok, yeter.
Niye? Böyle çok güzel koksun diye. Buraya Esra bile yazabilirim. S R. Bakın ne yazdım, Esra.
Evet, çok güzel yazdı.
Kral Şakir.
Esra şimdi bu pasta.
Çok eğlenceli. Deli o, deli o.
Esra, bu brownies'imizi biz oraya koyacağız artık. Onun adı neydi ya? Unutmuşum.
Neyi?
Bu borcam, evet. Borcam, hatırlamışım. Aa, bu Kral Şakirler burada ne işleri var ya? Onlar da mı yemek yapıyor? Kadriye.
Kadriye asıl çikolatanın içine girmek ister.
Bunları çıkarıyorum artık. Artık bunda işimiz yok. Bu da sonradan işimiz olacak. Esra, ver kızım.
Güzel yaptım.
Şimdi ben dökeceğim artık. Ready?
Yeah. Yani evet. Wow! Wow! Woo! Yalnız çok az oldu.
Dikkat et elbiseni.
Böyle mi yapacağız?
Mama, yağlı böyle mi yapacağız?
Hı.
Üstüne mi yağ koyacağız?
Şimdi de Esra, önce onu fırına koyacağız. Ama biz biraz çok uzun sürecek ya. O yüzden biz belimizi kesmek zorunda kalacağız. Sonra da yine video çekeriz. Pişince. Değil mi?
Ama bu çok üzücü bir şey.
Niye?
Ben bunu bir yıkayayım.
Hayır hayır, onu elleme. Sen ona koy.
Tamam. Bunu mu?
Evet.
Ama gerek böyle yapacağım.
Tadını beğendin mi?
Evet. Uuu.
Tamam.
Ben de bunları yerim. Böyle mi yapacağız?
Ne yapacağız? Hayır kızım, hayır hayır. Aa. O olmaz. O nasıl bir şey? Bunları böyle yapacağız. Bunları böyle yapacağız.
Uuu, kayıyor.
Hepsi girsin.
Altından görüyorum, kayıyor.
Böyle.
Uuu, ne kadar da güzel.
Bakalım şişecek mi, şişmeyecek mi? Kabartma tozu koyduk değil mi?
Evet.
Tamam.
Unumuzu da koyduk.
Evet.
Sütümüzü de koyduk. Yağımızı da koyduk. Her şeyi koyduk. Bir kere yine tadına bakabilir miyim?
Tamam. Bir de biz de poğaça yaptık ya, onu da yapacağız şimdi.
Evet.
Tamam mı? Tamam. Hadi şimdilik bay bay yapalım kızım, çünkü fırında çok uzun sürecek ya. Hadi bakın, yakından bakın. Hı.
Ben de girmek istiyorum şuraya. Bir bakayım. Uy. Çıktı mı?
Bay bay yap şimdi kızım. Kızım hadi.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Söyle kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yup. <laughs>